Selamünaleyküm değerli dostlar. Bahçeleri gezmeye devam ediyoruz. Bahçe bakımlarını çiftçilerimize anlatarak doğru mahsul elde etmelerini sağlıyoruz inşallah. Şu anda da Bor Niğde'deyiz. Bir bahçedeyiz yine. Ve burada da vermiş olduğumuz uygulamaları harfiyen yaptılar. Ve şu anda neticelerini görüyoruz. Harika sonuçlar var. Güzel meyveler var. Bir tane tadına bakalım. Görüyorsunuz. Evet. Badem ağaçlarında da yine şu şekilde diplerini yaptırdık. Organamineral artı humik asit uygulaması gerçekleştirildi. Görüyorsunuz bademler de çok güzel bir şekilde meyveye dönmüşler. Burada budama hatası yapılmış ama yapacak bir şey yok. Artık yetiştiğimiz yerden nasıl yapmaları gerektiğini anlatarak doğru yapmalarını sağlıyoruz. İşte görüyorsunuz ağaç diplerinde iz düşümü etrafını açtırdık. Organamineral gübre artı humik asit desteklemesini gerçekleştirdik. Ağaçlarımız meyvelerini harikulade dolduracaklar. Görüyorsunuz. Bahçe harika bir bahçe. İnsanlarımız organik beslenmeye artık azami özen gösteriyorlar. Onun için yoğun bir şekilde bilgi için bizi arıyorlar. Biz de güzergahımızda olan bahçe sahiplerini yerinde ziyaret edip onlara nasıl yapmaları gerektiğini doğru şekilde bilgilendirip uygulamalarda gösterip güzel mahsul almalarını sağlıyoruz inşallah. Memleketimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.